Karadağ'daki üçüncü günümüzde ilk olarak Budva'da bulunan Sveti Stefan'a doğru yola çıktık. Ada halka açık değil. Sadece ada sakinleri, otel misafirleri veya rehberli turla gelen ziyaretçilerin adaya gelmesine izin veriliyor. Sveti Stefan'ı ziyaret etmenin başka bir yöntemi de orada bulunan bir restoranda yer ayırtmak. Adaya uzanan dar geçidin yanında bulunan sahillerin bir tarafı otel misafirlerine, diğer tarafı ise halka ait. Budva'ya gelmişken buranın da Old Town'ını gezelim dedik. Ama yine klasik olarak pizza ve dondurmadan başka çok ilgi çekici bir şey bulamadık. Karadağ'da tüm yerleşim yerlerinin neredeyse hepsinin sembolü kedi. Sokaklarda çok fazla kediye rastlayabilirsiniz. Budva'nın en ilgi çekici simgelerinden bir tanesi dans eden kız heykeli. Hakkında birçok rivayet olan bu heykele dokunursanız size şans getirdiğine inanılıyor. Akşam yemeğini Budva'da yiyecekseniz deniz kenarında bulunan birçok restorandan birisi olan Jadran'ı tavsiye ederim. Burada altmış euroya içerisinde neredeyse tüm deniz mahsulleri ve iki çeşit balığın bulunduğu dört kişinin yiyebileceği bir menü alabilirsiniz. Ayrıca her çeşit Türk rakısı da var. Gecenin devamında isterseniz kasinolara gidip şansınızı deneyebilirsiniz.